Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Opel Astra J kasa kapı gergisi kolu tamiri olacak. Arkadaşlar ben bunu söktüm. İnceledim. Nasıl bir şey olduğuna baktım. Bura her kapıyı açıp kapatmada çat çat yapıyordu. Astra H'larda da var bu problem. Onda da tamir etmiştim ben. Şimdi bunu tamiri hiçbir yerde yok. Kimse de göstermemiş. Ben denemek istedim. Acaba tamir edebilir miyim diye. Söktüm içerisini. Ondan sonra size göstermek istedim. Şimdi bu şekilde. Şöyle sabit. Bunun hiçbir şekilde açılacak bir yeri yok. Ama ben bu normalde şu şekilde. Şunun böyle ön tarafında ve şu yanlardan sıkışmalı. Şu yan taraflardan sıkıştırılıyor bu. Ben bunu yanlardan, tek yandan, daha doğrusu söyleyeyim şu taraftan, tek bir taraftan açtım. Genişlettim bunu. Şöyle bir tornavidayla, düz bir tornavidayla biraz genişlettim. Bir de şöyle bir pensem vardı benim. Onunla böyle genişlettim. Şu şekilde. Şöyle. Arkasından içinden beklemediğim bir şey çıktı. Astra H'larda yaptıkları hatayı bunda yapmamışlar anlaşılan. Astra H'larda bu şu bilyenin olduğu kısım plastikti ve onu şurada mekanizma gelip gittikçe aşındırıyordu. Yay buraya sürtüyordu. Öyle bir problem vardı. Oraya metrik bir cıvata atıyorduk. Hatırlamıyorum tam kaç olduğunu. İnternette, YouTube'da falan var yapanlar. Onu yapmıştım ben. Ama bunda bilye bırakmışlar. Şöyle. Ve bu bilyenin yuvası var, dönüyor içinde. Arkasına da böyle bir yay bırakmışlar. Sert bir yay. Ben mekanizmayı söktüm. Yaylara da baktım. Bilyelere de baktım. Plastiklerde de herhangi bir deformasyon yok. Gördüğüm kadarıyla ben bunu benzinle temizledim. Şöyle bilyeleri de temizledim. Yayları da temizledim. Taktım yerine. Ama ben bunda herhangi bir bozuk, kırık bir yer göremedim. Yuvaları da sağlam.
Yuvalar da sağlam. Bilyeler de sağlam. Ama bu neden yapar? Hiçbir fikrim yok. Tek bir şey tahmin ediyorum. Bu yaylar çok sert yay olduğu için yağsızdı bir de, çok fazla yağ yoktu burada. Şöyle. Yani burayı hiç ellemedim ben. Burayı hiç ellemedim. Sadece tahminim yağlar yağsız olduğu için bu mekanizmadan yukarı aşağı giderken o bilye yaylar sıkışıyor ve bir yerlere sürtüyor. Yani ses yapıyor o yüzden, sürttüğünden dolayı, yağsız çalıştığı için tahminimce. Ben bunu deneyeceğim. Buna da başka yapacağım hiçbir şey yok. Ben bunu geri tekrar sıkıştırıp takacağım yerine. Çünkü bunun yapılacak hiçbir şey yok. Yani gördüğünüz gibi hiçbir yani problem gözükmüyor. Yani ben bu bilyeleri yuvaya da oturttum bu şekilde. Kontrol ettim. Hiç sürten veya aşınacak hiçbir yer yok. Sadece dediğim gibi şu yanları, şuraları bu yağlayacağım. Şu yayın olduğu yerleri de yağlamayı düşünüyorum. İki tarafı da aynı şekilde. Bunun içine de biraz yağ şey yapacağım, basacağım. Gres yağı. Onu tekrardan geri aynı şekilde bunu bu şekilde sıkıştırıp dövüp takacağım yerine. Başka bununla yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Belki diğer araçlarda şu bilye kısımları kırılmış olabilir. Şu plastiklerde kırıklar olabilir. Bilye şu arka kısım kırılıp içeriye doğru atmış olabilir. Dediğim gibi yani farklı problemler olabilir ama benim araçta yani hiçbir problem yok bu gergisinde ve gayet de güzel duruyor yani gördüğünüz gibi. Ben bunu tekrardan toplayıp takacağım. Ben size öncesinde çekmedim. Çünkü yani tamir olup olmayacağından emin olmadığım için ben bunu göstermek istemedim size. Şimdi de görünce acaba birine faydası olursa diye o niyetle bir çekeyim dedim. Bunun açılmasını falan hiçbir yerde bulamadığım için. Dediğim gibi ben bir takayım. Ondan sonra bir bakalım yağladıktan sonra ses gitmiş mi gitmemiş mi? Bir son bir kapanış videosu çekeriz artık. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu taktım yerine. Tek olduğum için takılışını çekemedim ama çok zor değil. Böyle Astra H'lardaki gibi böyle şuralardan sıkıştırmalı falan değil. Önce bir tarafı taktım. Önce tek tarafı taktım. Rahat bir şekilde takılıyor zaten. Sonra diğer tarafı takmak için de önce bu şöyle nasıl gösterebilirim?
Önce şu yay kısmını buraya geçirdim. Şura yukarıda kaldı. Buradan eldivenle işte parmağınızı zedeleyebilir, zarar verebilir. Eldiven olursa iyi olur. Önce yay kısmını geçirdim buraya, bir miktar tutturdum. Sonra tepeden şöyle bastırdım aşağıya doğru. Yerine zaten sıkı bir şekilde bastırınca hemen oturuyor. Gres yağıyla da doldurdum. Öncesinde de alt tarafını da yağladım. Kapağını da artık şu kapağını da güzelce oturtacağım. Ondan sonra sıkıştıracağım. Ondan sonra bir bakalım. Arkadaşlar malzemeyi taktım yerine, gördüğünüz gibi. Ama aynı sesi tekrar yaptı. Şimdi şöyle göstereyim. Ama ben nereden yaptığını çözdüm. Şimdi şu kısım var ya, bunun içerisinde demir bir parça var. Dışı kaplamalı. Şimdi şu sabit olan burada perçin tarzı bir şey var ortasında. Bu malzeme zamanla bu kaplama plastiği yediğinden dolayı kapı gergisi açılıp kapanırken bura ileri geri yapıyor ve bu metal, içindeki metal şu perçine çarpıyor ve metal sesi yapıyor. Bakalım tekrar. Gördünüz mü bak. Bakın boşluğa bak. Bak. Hızlı bir şekilde vurduğu için gördünüz mü? Buradan kaynaklanıyor tamamen. Şimdi eğer bu metal parçayı buradan kesip işte içerisine tam bu boşluğu giderecek kadar kalın bir normal vida, somun takılabilirse, civata somun tarzında. Tabii ki de şurayı ölçerek buraya geliyor mu gelmiyor mu, bu engel oluşturacak mı oluşturmayacak mı, ama tahminimce oluşturmayacak çünkü burada alan çok geniş. Burada da bir sıkıntı yok. Zaten kapı sacı da bayağı bir geniş. Yani buraya o tarz bir şey yapılabilirse eğer veya içerisine daha bu şeye dayanıklı bir plastik sert malzeme konulabilirse bu problem ortadan kalkacaktır. Yani bu malzemenin içi bozulmuyor. Bilginiz olsun. Sadece burası bozuluyor.
Arkadaşlar ben bu gergiye bir çözüm buldum kendimce. Şu şekilde bir cıvata taktım somun. Arasına da pul kıstırdım. Şu an problemim çözüldü. Elimde bu malzemeler vardı. Amatörce bu şekilde yapabildim. Buraya da herhangi bir sıkıntı oluşturmadı. Sorunsuz kullanıyorum. Ben size şöyle göstereyim sesi de. Görüyorsunuz. Hiçbir ses çıkmıyor. Bunu da bu şekilde çözdüm. Çok amatör oldu ama elimde bu malzemeler vardı. Gördüğünüz gibi bir sorun kalmadı. Yapmak isteyen arkadaşlara bir yardımcı olabildiysek, fikir edindirebildiysek ne mutlu bize. Yapmak isteyenlere kolay gelsin arkadaşlar.